Merhaba arkadaşlar, Kayserispor Fenerbahçe maçının özetini aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız, hadi hemen videomuza geçelim. Çok önemli bir maç. Şampiyonluk yarışı adına Fenerbahçe'nin önemli bir maçı deplasmanda ve pazar günü de biliyorsunuz Galatasaray derbisi var. O nedenle moral açısından da önemli bir maçtı. Şimdi hemen maçtan bahsedelim. Dakika sekizde Cengiz Ünder attı. bir sıfır öne geçti Fenerbahçe. Dakika kırkta Batshuayi attı. iki sıfır oldu. kırk beş artı dörtte Kemen attı. Kayserispor'da fark bire indi ve ilk yarı iki bir Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle kapandı. İkinci yarı dakika ellide Batshuayi attı. üç bir oldu ama dakika elli altıda Mame Thiam'ın penaltı golüyle beraber fark bire indi tekrardan. Dakika yetmiş üçte Cardoso'nun attığı golle Kayserispor beraberliği yakaladı. Ama dakika yetmiş dokuzda Batshuayi'nin attığı penaltı golüyle skor dört üç olmayı e, başardı ve skoru dört üç yaptı Fenerbahçe deplasmanda bu önemli şampiyonluk yarışı maçında. Maç hakkındaki yorumunuzu yorumlara yazınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.